Musa ile konuştu, bizzat konuştu. Rabbimiz Musa aleyhisselamla konuştuğunda ondan sadır olan ilk söz nedir? Allah Musa aleyhisselamla konuştuğunda Allah'tan sadır olan ilk söz nedir? İnni enallahu rabbul alemin. Ey Musa, alemlerin Rabbi, alemlerin terbiye edicisi, alemlerin üzerindeki tek egemen, tek otorite, tek yasa yapma hakkına sahip olan Rab benim ey Musa dedi. Taha suresinde de Allah azze ve celle başka bir ayette yine benzer bir ayeti söylüyor. İnneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni. Ey Musa, ben o Allah'ım ki benden başka hiçbir ilah, kendisine ibadet edilecek, tapılacak hiçbir ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet et ey Musa dedi. Yani Allah ilk konuştuğunda kardeşlerim ondan sadır olan kelime tevhiddir. Tevhid. Her şeyin başı olan tevhid. Her işin özü olan tevhid. Her işin temeli olan tevhid, Allah'ın konuştuğunda razı olduğu kelimeler yine aynı şekilde tevhiddir. Bu bize neyi gösterir kardeşlerim? Tevhid, Müslümanın hayatının ayrılmaz parçasıdır. Hangi durumda ve hangi şartta olursa olsun, insanlara hangi konuyu anlatıyor olur, olursa olsun, mutlaka o konunun özünde ve merkezinde Müslüman için tevhid vardır. Nasıl olmasın ki? İnsanın yaratılış gayesi tevhiddir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri namaz kılsınlar, zekat versinler, oruç tutsunlar diye değil. Ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Bana boyun eğsinler, bana kul olsunlar, benim istediğime göre hayatlarını düzenlesinler diye ben onları yarattım. Kitap indirdi Allah. Allah'ın kitap indirmesindeki gaye nedir? Tevhiddir. Başka hiçbir şey değildir. Hud suresinin girişinde Allah diyor ki: "Kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimin habir." Bu Kur'an öyle bir kitaptır ki ayetleri önce Allah tarafından muhkem kılınmış, sağlamlaştırılmış, sonra hakim ve habir olan Allah tarafından tafsilatlandırılmıştır, açıklanmıştır. Niye ya Rabbi? Önce muhkem kıldın, sonra açıkladın. Ella ta'budu illallah. Sadece ve sadece Allah'a ibadet edin, sadece ve sadece Allah'a kulluk edin diye. Bu Kur'an'ı, bu kitabı insanlara ulaştırsın diye Allah peygamberler göndermiştir. Senedi ihtilaflı olan bir hadise göre yüz yirmi dört bin tane peygamber gönderdi Allah. Bu yüzlerce bin peygamberin, yüz binlerce peygamberin gönderiliş gayesi nedir kardeşlerim? Tevhiddir. Başka hiçbir şey değildir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Kasem olsun ki biz her kavme insanları Allah'a ibadete davet etsinler ve tağutlardan sakınmaya, kaçınmaya davet etsinler diye peygamberler gönderdik diyor Allah azze ve celle. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce hiçbir peygamber göndermiş olmayalım ki ey Muhammed. Biz ona benden başka ilah yoktur, öyleyse sadece bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım diyor. Allah Resulü sahabelerini eğittikten sonra onları eğer bir beldeye davetçi olarak gönderecekse Allah Resulü'nün onlara ilk tavsiyesi buydu. İnsanları önce tevhide davet edin. Buhari ile Müslim'in rivayet ettiğine göre Abdullah İbni Abbas diyor ki Allah Resulü Muaz'ı Yemen'e gönderdiğinde Muaz'a dedi ki inneke te'ti kavmen ehle kitap. Sen ehli kitap olan bir kavme gel gidiyorsun ey Musa. فَلْيَكُنْ أَوَّلُ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةَ اَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ. Senin onları kendisine davet ettiğin ilk şey Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmek olsun. Eğer bunu kabul eder ve sana itaat ederlerse o zaman onlara Allah'ın beş vakit namazı farz kıldığını söyle. Eğer bunu da kabul ederlerse Allah'ın onlara mallarında zenginlerden alınan fakirlere verilen bir zekatın farz kılındığını söyle. Ama önce tevhid. Namazdan önce, zekattan önce tevhid. Ve tevhidi kabul etmeyen adamın zekatı kabul etmesinin bir önemi yoktur. Tevhidi kabul etmeyen adamın namazı kabul etmiş olmasının bir önemi yoktur. Öyleyse kardeşlerim, madem tevhid için yaratıldık, madem kitap tevhid için indi, madem rasuller tevhid için gönderildi, madem yeryüzünde rasullerin varisi olan davetçiler ilk olarak tevhidi söyledi, madem Allah konuştuğunda ondan ilk sadır olan kelime tevhiddi, öyleyse Müslümanların hayatının başı da, ortası da, sonu da tevhid olmak zorundadır. Tevhid hiçbir zaman bitmez. Tevhid ne Mekke'de bitmiştir ne de Medine'de bitmiştir. Tevhid ne Allah Resulü'nün davete başladığı ilk gün bitmiştir ne de Allah Resulü'nün davetini sonlandırdığı ve Ayşe annemizin kucağında can verdiği gün bitmiştir. Allah Resulü ilk konuştuğu günden nefesini Rabbine verdiği ve ruhunu teslim ettiği güne kadar aralıksız bir şekilde insanları tevhide davet etmiştir. Tevhid ve namaz, tevhid ve zekat, tevhid ve davet, tevhid ve cihat. Hiçbir şey tevhidin önüne geçemez. Hiçbir şey tevhidden daha ehemmiyetli olamaz ve hiçbir şey belli bir müddet tevhidi biraz ertelemeye gerekçe ve mazeret olamaz. Ve kardeşlerim, Müslüman olan insan, tevhidin sahibi olan insan elinde öyle büyük bir sermaye, elinde öyle büyük bir kazanç bulunduruyor ki eğer bunun kıymetini bilse bundan başka hiçbir şeye ihtiyacı yoktur desek abartmış olmayız. Tevhid elimizdeki en büyük sermayedir. Seni dünyada istikamet üzere sabit kılan şey tevhiddir.
Sen kabre girdiğin zaman münkerin ve nekirin seni sorgulamak için geldiklerinde senin elindeki cevap anahtarın tevhiddir. Sen kıyamet gününde Allah'ın karşısına durduğunda Ya Rabbi bana azap etme, benim senin üzerindeki hakkım bana azap etmemendir diyebileceğin şey senin tevhidindir. Öyleyse tevhid dünyada senin izzetindir. Kabirde senin garantindir, ahirette senin kendisiyle cennete gireceğin anahtarındır. Bu kadar kıymetli hazineyi elinde bulunduran adam bunu kenara itip, bunu önemsemeyip bunun dışındaki meseleleri önemser mi? Sen dünyadayken sen istiyorsun ki son nefesine kadar İslam üzere kalasın. Bil ki seni İslam üzere sabit kılacak şey tevhidden başkası değildir. Elem tara keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşeceratin tayyibetin asluha sabitun ve far'uha fissemâ. Görmedin mi Allah güzel kelimeye nasıl bir misal verdi? La ilahe illallah'ı neye benzetti? Tevhide nasıl bir örnek verdi? Görmedin mi ey Muhammed? Tevhidin misali kökleri yerde sağlam olan, dalları semaya ulaşmış olan bir ağaca benzer. Tu'ti ukulaha kulle hinin biizni rabbiha. Rabbinin izniyle her daim meyve verir. Sahibine her daim faydası vardır diyor Allah azze ve celle. İki ayet sonra da Rabbimiz diyor ki يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُضِلُّ اللّٰهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللّٰهُ مَا يَشَاءُ. Allah iman edenleri dünyada da ahirette de sabit olan sözle sabit kılacaktır. Sabit söz nedir? Tevhiddir. Sabit kılınmak nedir? Yalpalamadan istikamet üzere son nefese kadar Allah'a kulluk etmektir. O zaman tevhid senin dünyada ayağını sabit kılmak için senin elindeki bir garantidir. Kabre girdin kardeşlerim. Kabre girdiğinde sana ilk sorulacak soru nedir? Ne namazdan, ne oruçtan, ne zekattan, bunların hepsinden önce İmam Ahmed'in Bera İbni Azib'den rivayet ettiği hadiste Allah Resulü diyor ki kul kabre koyduğunda iki tane melek gelir ona. İlk sordukları soru men rabbuke? Senin Rabbin kimdir? Sen dünyadayken kimin eğitim metoduna göre kendini terbiye ediyordun? Sen dünyadayken kimin kanunlarına göre yaşıyordun? Sen Rab olarak kimi tanıyordun? Kanun yapma hakkını, hükümranlık hakkını, egemenlik hakkını sen kime veriyordun? Rab demek bu demektir. Men rabbuke? Sen Allah'tır diyebilirsen eğer, bu sefer sana soracaklar ve ma dinuke? Senin dinin nedir? İslam'dır diyebilirsen eğer, yani benim dinim sadece Allah'a ibadet edip hiçbir şeyi ona ortak koşmamak, Allah'ın dışında ibadet edilen tağutları reddetmek ve Allah'ın dışında tağutlara kulluk yapan müşrikleri tekfir etmek. Benim dinim budur. Benim dinim İslam'dır. Ali İmran suresi altmış dördüncü ayet-i kerimedeki İslam tarifine göre benim dinim İslam'dır diyebilirsen bu sefer sana soracaklar. Bu adam hakkında ne diyorsun?
Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne diyorsun? Eğer o da benim Resulümdür diyebilirsen tamam. Kabir kısmını, yani kabirdeki o berzah alemindeki dönemi atlatmışsın demektir. Ahiret gününe geldin kardeşlerim. Ahiret gününde bazı kullar vardır. Allah'a şunu diyebilecekler. Ya Rabbi benim senin üzerindeki hakkım, bana azap etmeyeceksin. Allah Allah. Bir kul bütün acziyetine rağmen Allah'ın karşısına dikilip Ya Rabbi benim senin üzerindeki hakkım mı diyecek? Kulların Allah üzerinde hakkı mı vardır? Evet. Kim söylüyor bunu? Tevil edenlerin tevilini atın çöpe. Tahrif edenlerin tahrifini atın çöpe. Bu saçmalıkların hepsini bir kenara koyun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı en iyi tanıyan varlık diyor ki Ya Muaz, etedri ma hakkullahi alel ibad? Buhari ile Müslim'in hadisini okuyorum. Ey Muaz, sen Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir biliyor musun? Allahu ve Resuluhu a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim diyor Muaz. Allah Resulü dedi ki en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'a. Sadece Allah'a ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamalarıdır. Biraz durdu. Bineğin arkasında Muaz. Biraz daha gittiler, tekrar döndü. Ya Muaz, etedri ma hakkul ibadi alallah? Peki kulların Allah üzerindeki hakkı nedir biliyor musun ey Muaz? Allah Allah. Muaz gene dedi, Allahu ve Resuluhu alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Ella yuazzibehum dedi. Onlara azap etmemesidir. Yani sen eğer Allah'a tek ibadet etmişsen, hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamışsan, tevhidle Allah'ın huzuruna gitmişsen, cennetin anahtarı olan la ilahe illallah senin elinde duruyorsa, sen diyebileceksin ki ya Rabbi senin Resulünün bize bildirdiğine göre bizim senin üzerinde bir hakkımız var. Ve biz biliyoruz ki bizim Rabbimiz konuştu mu doğru konuşur. Bizim Rabbimiz söyledi mi hak olanı söyler. Nedir bizim hakkımız? Bize azap etmemendir ya Rabbi. Niye? Çünkü biz sana ibadet ettik, biz sana şirk koşmadık. Yani sen tevhid ile Allah'ın huzuruna gitmişsen hiçbir şeyden korkmana gerek yoktur. İbrahim Aleyhisselam ne demişti kavmine? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edenler ve imanlarına zulüm bulaştırmayanlar, yani şirk bulaştırmayanlar, mürtet olmayanlar, dinden dönmeyenler, onlara emniyet vardır ve onlar hidayete erdirilmiş olanlardır dedi. Yani kıyamet gününde hidayet de sana aittir, kıyamet gününde emniyet de sana aittir. Bundan daha ötesi, çok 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 daha ötesi, Abdullah İbni Ömer'in Buhari ile Müslim'in ondan rivayet etmiş oldukları hadistir. Bir tane adam Abdullah İbni Ömer'in yanına geldi.
Dedi ki ey Abdullah, sen Allah Resulü'nün fısıldama, fısıldaşma, sır gizli konuşmayla ilgili söylediği hadisi hatırlıyor musun? Evet dedi, ben hatırlıyorum. Nedir peki bu fısıldaşma hadisi? Şudur. Yudnil mu'minu yevmel kıyameti min rabbihi hatta yada'a aleyhi kenefehu. Mümin kul, mümin kul ifadeye dikkat edin. İman eden, imanına zulüm bulaştırmayan, muvahhid olan kul kıyamet gününde Allah'a yaklaştırılacak. Allah onun üzerine bir örtü atacak. Allah mümin kulun üzerine bir örtü atacak. Sonra mümin kuluna diyecek: "Eta'rifu zenbe keza? Eta'rifu zenbe keza? Eta'rifu zenbe keza?" Şu günahını hatırlıyor musun ey kulum? Şu günahımı hatırlıyor musun ey kulum? Şu günahını hatırlıyor musun ey kulum? Peygamberimiz diyor ki adam helak olduğunu düşünecek. Yani bu kadar günahı evet hatırlıyorum ya Rabbi. Bunların hepsini ben yaptım. Bu kadar günahla beraber de herhalde kurtuluşum yok diyecek. Allah azze ve celle muvahhid kuluna ne diyecek peki? İnni setertuha leke fid dunya ve ana aghfiruha lekel yevm. Dünyadayken o günahlarının üzerini örttüğüm gibi bugün senin günahlarını bağışlayacağım diyecek Subhanahu ve Teala. Ne karşılığında kardeşlerim? Tevhid karşılığında. Tevhid karşılığında. Elinizde öyle büyük bir sermaye tutuyorsunuz ki, öyle büyük bir hazineye sahipsiniz ki, bilmiyorum bunun farkında mısınız yoksa bunun farkında değil misiniz? Madem öyle kardeşlerim, sakın tevhidden gaflete düşmeyin. Sakın tevhidi hayatınızda ikinci plana atmayın. Hiçbir şey tevhidden daha önemli, tevhidden daha öncelikli ve kıya dünyada ve ahirette tevhidden kula daha fayda verecek değildir. Madem öyle, öyleyse tevhidimize dört elle yapışalım ki bizim Rabbimizle konuştuğunda razı olduğu ilk kelime Rabbimizin tevhiddir. La ilahe illallah'tır. Benden başka bir Rab, benden başka bir otorite, benden başka ibadet edilecek ilah yoktur.